Merhaba arkadaşlar. Bugün işte sıralamada böyle bir şey buldum. Melon Sandbox'u arattım ve buldum. Şuraları bir düzenleyelim. Bu. Bunu da şöyle düzenleyelim. Hadi yapalım sıralamayı. Melon verdi. Pumpkin verdi. Corn verdi. Apple verdi. Kaktüs verdi. Domates verdi. Ha, çok az severim. Bunda yani bu da orta derece gelir. Sıralama bu. Şimdi bir de gerçek sıralamayı yapayım hadi. Hadi bir daha bir daha hadi hadi. Gel. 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 Düş. Düş. Kal. Gel. Ananınki. Heh. İşte buydu. Şimdi bir de şey yapalım. Çıkmaz ki. Bu ne lan? FNAF'ta en sevdiğim karakterler. Bir tık üst. Orta. Sevmem. Oldu. Tamam. Oy.
Orospunun teki ama güzel. Korkunç bir görünümü. Çok da korkunç değil. Kral. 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 Niye? Yok, sevmem. Yani. Ortadan bir tık üst. Bu kim lan? Havli duruyor da çok havli değil. Ya git. Amına koyayım ya. Bu kim amına? Ya arkadaşlar ben bunu tanımıyorum ki. Çok karizması yok. Bu çok kötü. Bu iyi. Değil. Hiçbirini bilmiyorum ki. Yani kral, mega kralı biliyorum. Hepsini biliyorum da işte Jump Rage'lerini tam ezbere bilmiyorum. Ya bunun Jump Rage'i korkutmuyor. Jump Rage'e göre değil. Tipi çok iyi. Tipi çok iyi. Yani buraya gelir. Yani. Eh işte. İstemem. Yok. Yok. Evet. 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 Ananı sikeyim. Mega Kral'a full FNAF 4'tekiler giriyor he. Onda ananın amına koyayım, bu kim? Altıma yaptırıyor. Bu da yaptırır. Bu da yaptırıyor. Yaptırmaz ki ama. Yanlış yere koydum. Ha. Dur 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 dur. Heh. Ya. Tanımadığıma skip atıyorum. Dur bir sıralamak için bulalım. Ne yapsam? Chess. Satranç. Hadi giy.
Najini prasa lini la shira. Ay, koydum adam yeni satırı. Tamam. Kale. Eh işte. Ne? Bunlar ne oğlum lan? Aman. Bu ne? Tövbe. Akü sen kimsin ya? Yok babanın ki ya. Ananın ki tanımıyorum. Herkese şimdi en iyi veriyormuş. Ha.